Arkadaşlar selamun aleyküm. iki Mayıs Salı günü akşamından herkese hayırlı akşamlar. Bol bereketli kazançlar diliyorum. Bütün yetişçilerim, yetiştiricilerimize, çiftçilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün akşam bir isyan videosuyla sizlerle karşı karşıyayım. Sizlere isyanımı anlatmak istiyorum. Belki bazı arkadaşlar kızacaklardır bana ama isyan ettiğimdeki sonradan bu haklılığımı inşallah düşündüklerinde e, haklı olduğumu anlarlar. O arkadaşlar da bize kızmaktan vazgeçer. Şimdi değerli arkadaşlar, geçen gün bir video çekmiştik. E, hayvancılık nasıl para kazanıyor? Kazanıyor mu? Şu anda kazanıyor demiştik. Ama dilimi ısırdım arkadaşlar. Neden dilimi ısırdım diyeceksiniz. Değerli arkadaşlar, bizim sırtımızdaki kambur hiçbir zaman bitmiyor. Ne hayvancının ne çiftçinin. Bizim tek kollayanımız Yaradan'dan başka bizi kollayan kimse yok arkadaşlar. üç beş tane tabela var arkadaşlar. Tabela birlikleri var. O tabela birlikleri de kendi ceplerini, kendi cukkalarını doldurmakla mükellefler. Onların bize bir faydası yok. O yüzden biz ee, maalesef Yaradan'ın bize vermiş olduğu sabırla yaşamaya çalışıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bugünkü isyan konum şu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki yem fiyatlarında artış olmayacak dedi. Eyvallah. Lakin bu sözünden sonra yem fiyatlarına yaklaşık beş defa zam geldi arkadaşlar. yirmi gün önce üç yüz liraya aldığımız yem bugün üç yüz yirmi lira. iki yüz doksan liraya aldığımız yem üç yüz on lira gibi rakamlarla şu anda yirmi lira gibi bir yirmi gün içerisinde yirmi lira gibi bir zam ortaya çıktı. Zam geldi yemlere. Tabii doğal olarak zam gelebilir. Doğaldır. Çünkü neden gelebilir? Geçen sefer söylemiştim karkas fiyatlarını iki yüz kırk beş liraya kadar dana fiyatları çıkmıştı. Hatta şu danamızı kesecektik. Şu danamızı da kesecektik. Pardon, şu danamızı. Vazgeçtim bugün. iki yüz yirmi beş liraya geri düştü. Neden geri düştü dana fiyatları? Hemen onu da açıklayayım arkadaşlar. Yurt dışından ne yediği belirsiz hayvanlar geldi. Deve hörgücü gibi hörgücü olan, bizim e, piyasamıza uymayan değişik değişik hayvanlar getirdiler. Piyasaya şu anda sürüyorlar. Vatandaşa bunu yedirecekler. Tabi Et Balık Kurumu da bunu görev zararı olarak yazacak muhtemelen. Çünkü iki yüz on liraya kıyma veren, kuşbaşı veren, yüz doksan liraya kıyma veren bir Et Balık Kurumu bunu görev zararı yazacak. Başka bir şey yazacağı yok. Ben şunu anlamıyorum arkadaşlar. Tabii ki yemci, zar, yemci zam yapacak. Nasıl yapacak? Senin etine zam geliyorsa yeme de zam gelecek. Lakin burada Cumhurbaşkanı'nı dinleyen yok.
Ya ben şunu şuna şaşırıyorum. Yani bir ülkenin yöneticisi bir şey söylüyor ama hiç kimse dinlemiyor. Her konuda, bu sadece yem konusunda değil arkadaşlar. Gübrede de öyle, yemde de öyle, emlakta da öyle, kira artışlarında da öyle. Neye sayarsanız sayın. Yani bugün bir çıkıyor devletin yetkilisi, en baştaki yetkili reisi cumhur çıkıyor, diyor ki şu olmayacak ama tam tersi oluyor. Yani biz artık bıktık. Ya bizi büyük yetiştiricilerin kucağına niye bırakıyorsunuz ki? Arkadaşlar, aile işletmeleri bittikten sonra ne oldu biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bundan bir yıl önce ithal açtılar. Herkes ithal doldurdu. Bu ithal alanlar ortada. Ben almadım. Burada ithal hayvan yok arkadaşlar. Yerli malı, yurdun malı. İthal hayvan alanlar ortada. Büyük çiftlikler ithalleri aldılar abicim. O, o büyük çiftliklerin zaten e, siyasi geçmişleri de belli. Aldılar, aldılar, aldılar arkadaşlar. on ay, on bir ay beslediler. Kesimi fırlattılar. iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk beş. Küt! Ne oldu? Dediler ki ithal. Tekrar kapanan ithal bir anda açıldı. Getiren kim? Yine aynı kişiler. Bu adamlar iki yüz otuz iki yüz kırk danayı kestiler mi abi? Çok güzel. Kestiler. Peki bu adam tekrar ithali açıyoruz dedi. Dana fiyatlarını aşağı çekti mi kardeşim? Çekti. Adamın cebinde parası. Adam küçük çiftçiyle istediği gibi oynuyor zaten. Ya kardeşim benim günahım ne? Yani ben şu hayvanı iki yüz otuz iki yüz kırk lira oldu diye ben bu hayvanı kesemem ki. Ben bu hayvanı kesemem ki. Ben bu hayvanları kesemem. Kardeşim iki yüz kırk kilo, yani iki yüz kırk T L karkas oldu diye ben şu üç yüz kilo gelecek karkası da ama beş yüz kilo gelecek hayvanı üç yüz kilo da kesemem ki. Ya kardeşim, büyük çiftçinin, yani büyük işletmelerin eline bu işi verdiniz. Köylünün anasını ağlattınız. Bir diğer konuda buğday konusu. Ya yedi bin liradan buğday açılışı yapıyorsun. Buğday beş bin beş yüz liraya düşmüş. Yeni sezon açılacak. Neredeyse buğday fiyatı belirlenmemiş. Bizi gittin tüccarın kucağına bıraktın. T M O buğday alacaktı. Aldı. Birçoğununkini bizim buğdaylarımızda dahil nemli diye almadı. E yıl boyu alımı açık tutsaydın T M O. Bizim bu bizim buğdayımızı niye gidip de esnafı tüccarın eline bıraktın? yirmi günde yeme yirmi lira zam geliyor. Benim etim yirmi lira aşağı düşüyor. Kardeşim ben dana mı kesecektim? Danam az daha olsun, az daha pekişsin diye bekliyorum. Danayı bu hafta veya önümüzdeki hafta kesime çıkaracağım. Kesim düşmüş. Ya kardeşim benim günahım ne? Benim çoluğumun çocuğumun rızkını sen niye çaldırıyorsun ki? Tarım Bakanlığı'na sesleniyorum ya. Hepiniz milletvekili adayı oldunuz. Tarım Bakanlığı'nı mı bıraktınız? Bıraktıysanız bürokratlar baksın kardeşim. Buğday beş bin beş yüz lira. Geldi isyan etme ya. Ya ben çiftçi olarak isyan ediyorum ya. Ben böyle bir ülke görmedim ya. Hiçbir ülkede bu kadar tutarsızlık yok arkadaşlar.
Yani yirmi günde ete evet yirmi lira zam geldiyse yeme de zam geldi. Lakin bu et fiyatlarını bir yerinde durdurun ya. Ya eti yüz ellide dursaydı da biz şunları yaşamasaydık. Ya Sayın Cumhurbaşkanım, yem fiyatlarına zam gelmeyecek dediğiniz günden beri yem fiyatlarına elli altmış T L zam geldi çuval başına ya. Ben bu, bu işletmede yüz elli çuval aylık yem yediriyorum. Arkadaşlar altmış T L'yi yüz elli lira çarptığınızda dokuz bin T L yapar ya. Benim işçi masrafım ya. Ya benim beden masrafım. Ya çiftçiyi, köylüyü bu kadar ezmenin bir anlamı yok. Dün akşamleyin bir arkadaşla tartışıyoruz. üç bin altı yüz ek gösterge diyor. Kardeşim üç bin altı yüz ek gösterge imama değil ya. Bana ver abi bana. Beni dokuz bin günle sen tutuyorsun. dokuz bin gün Bağkur'la en düşük kademeden emekli ediyorsun. Çiftçi emeklisi. Ama gidiyorsun imama da üç bin altı yüz ek gösterge veriyorsun. Elhamdülillah biz de Müslümanız. Ne yani imam çok mu yıprandı? Ya doktora verilen üç bin altı yüzü anlarım. Polise verileni anlarım. Askere, jandarmaya verileni anlarım. Öğretmene verileni anlarım. Kardeşim bu üç bin ek göster, üç bin altı yüz ek göstergeyi köylüye de göstersene. Ya biz arkadaş sahipsiziz ya. Bizim bir sahibimiz bizi çıkıp da bir savunan bir kişi yok şu ülkede. Yani Yaradan'dan başka hiç kimsemiz yok arkadaşlar. İsyan etmeme geldi değil ya. Şimdi şu danayı kestireceğim ben. Bu danayı kestireceğim, bu ahıra yedireceğim ya. Bak bu danayı kestireceğim. Şu dana dört yüz otuz kilo karkas, dört yüz yirmi dört yüz otuz kilo karkasla danayı kestireceğim, şu ahıra yedireceğim. Yazık günah değil mi ya? Ben bir, bir, bir yıldır şu dananın gözünü gözlüyorum ya. on aydır ben bu dananın gözünün içine bakıyorum ne zaman olacak diye şu dananın gözünün içine bakıyorum ya. Arkadaşlar ya isyanım, kusura bakmayın biraz sinirliyim bu konuda. Bazı arkadaşlar bana siyaset yapıyor falan filan diyecek. O bu şucu değilim arkadaş, ben siyasetçi değilim. Lakin arkadaş köylüyü bu kadar ezmenin de bir anlamı yok. Bakın aile işletmeleri al, herkesi indirdiğiniz şehre, şehirde işsizlik, köyde kimse yok, hayvancılık yapan yok, tarım yapan yok. Kimin eli kimin cebinde belli değil ya. Tüccara bizi ezdiriyorsun, mezbacıya bizi ezdiriyorsun. Kasap üç yüz liraydı kıyma, iki yüz kırk beş lirayken karkas üç yüz liraydı kasapta kıyma. iki yüz yirmi beş liraya düşünce iki yüz seksen liraya düştü mü kıyma? Düşmedi. Veyahut da iki yüz kırk beş liraya çıkınca karkas fiyatı üç yüz yirmi liraya çıkan yem fiyatı iki yüz, karkas iki yüz yirmiye düşünce yem fiyatı geri geldi mi üç yüz liraya arkadaşım? Gelmedi. E kardeşim benim günahım ne?
Ben şu dana on kilo yirmi kilo daha üzerine koysun diye bekletirken sen beni on kilo yirmi kilo koysun diye beklettiğim için beni tutuyorsun sen. El altına atıyorsun ya. Benim bütün emeğimi yerle bir ediyorsun. Bugün yirmi lira ne, ne demek şu hayvanda? sekiz bin lira demek arkadaşlar. sekiz bin lira, dokuz bin lira para yapar. yirmi yirmi beş T L fark. Yazık günah değil mi bu çiftçiye ya? Bana buradan koyuyorsun sekiz bin lira. Yemden bugün girdi bana dokuz bin lira. Oldu on sekiz bin lira. yedi bin liradan buğday açılışı yaptın. otuz ton buğday sattın beş bin beş yüz liradan ya. Yazık günah ya. Yaptığımız işte illallah ediyoruz. Arkadaşlar şu ahırın maliyeti, bu işletmenin maliyeti bugün kurulmaya kalksa üç dört trilyon ya. Biz bilmiyor muyuz üç dört trilyonu? Gidip de başka bir yerde ya dolar alıp kenara yatmayı hiçbir şey bilmiyorsan mevduata koymayı ya. Garibanın parasını zengine veriyorsun. Kur korumalı da millete veriyorsun. Biz burada bak paramızı işletmeye çalışıyoruz ya. Şu işletmeyi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Biz bilmiyor muyduk kur korumalıya yatırmayı veya gidip borsada herhangi bir güvenilir bir şirketin hissesini almayı? Yok böyle bir şey. Arkadaşlar kripto paraya benzedi şu tarım ve hayvancılık ya. İndiği belli değil, çıktığı belli değil. Bir borsası yok arkadaşlar. Gübreye bakıyorsun bir gün on beş milyar, bir gün on iki milyar. Bu ne ya? Bir gün diyorsun on iki milyara düşünce alayım mı? Lan belki düşer. Bir bakmışsın on beşe çıkmış. on beşten alıyorsun. Ertesi gün on üçe düşmüş. Ya yazık günah arkadaşlar. İsyan etmeme geldi değil. Ya aklı başında bir yani bürokratları ben anlamıyorum ya. Bu milletin içinde değiller mi arkadaşlar? Şu köyde tarım arazisi, tarım vasfı olmayan, tarım vasfını kaybetmiş, tarım arazisi vasfını kaybetmiş arazilere millet tarla parası alıyor. Mazot desteği alıyor. Ben yüz elli dekar alan istiyorum, bir kuruş almıyorum devletten be. Bir kuruş almıyorum ya. Adam yirmi senedir, otuz senedir ekilmeyen yüzlerce dekar arazinin mazot desteğini alıyor. Ya neyi nereye verdi sayın yetkililer? Neyi nereye verdiğinizi bir kontrol edin Allah'ınızı seviyorsanız ya. Bitirdiniz bizleri ya. Vallahi bazen isyan ediyorum ya. Gidiyorum, gideyim o zaman tekrar eski işime döneyim arkadaş. Alayım yüz liraya arabayı, satayım yüz yirmi liraya. Ben bilmiyor muydum yani? Ofisimde oturup da, klimalı ofiste oturup da çayımı yudumlarken istediğim arabayı satıp parayı cukka yapmayı. Ya üretmek istiyoruz, başka bir şey istemiyoruz değerli arkadaşlar. Lakin üreticinin burnundan getiriyorlar ya. Şu danayı bugün kessem yemden girdi dokuz bin lira, danadan girdi sekiz bin lira, al sana on yedi bin lira para. Yazık değil mi arkadaşlar? Ben bu danayı zaten on yedi bin liraya, on sekiz bin liraya koymuştum oraya. Bir yıldır da gözünü gözlüyorum. Keşke şu anda şu dananın şu eski hali, şu dananın şu eski hali şu tipteydi. Keşke şu dana şu anda yirmi bin lira olsa da benim danam yine elli bin lira yapsaydı. yüz bin lira yapmasaydı.
Yazık günah ya. Vallahi parayı pul ettiniz ya. Danayı keseceğiz, kesmiyorum arkadaş. Yemesin bu millet de abi. Yani bazı şeylere isyan etmeyince, bazı şeyleri sorgulamayınca arkadaşlar gerçekten tepemizden inmiyorlar ya. Ya biz alnımızın teriyle para kazanan insanlarız. Biz her zaman helalinden bir lokma almak için uğraşan insanlarız. Gece gündüz şu ahırdayız. Bakın saat dokuz, dokuz buçuk ya. Biz hala ahırdayız ya. Hayvan altından bir gübresini almak için bekliyoruz. Yemi bitirsin, önünü karıştıralım. Çıkarken altını çekelim. Kapısını tertemiz yapalım, çıkalım. Biz onun derdindeyiz ama bir bakmışız yüz elli çuval yemde dokuz bin lira zarar. dört yüz kiloluk danada sekiz bin lira zarar. otuz ton buğdayda tonda bin beş yüz lira zarar. Bu nedir ya? Geçen sene beş bin beş yüz liraydı bu buğday. Geçen senenin e, kışında beş bin beş yüz liraydı. Şu anda yine beş bin beş yüz lira. Niye? İthal getirdiniz. sekiz buçuk milyar dolar dış ticaret açığı açıkladı bugün sayın yetkililer. sekiz buçuk milyar dolar. Nisan ayındayız arkadaşlar. Nisan ayı dış ticaret açığı sekiz buçuk milyar dolar. Ekonomiden az anlayan insanlar bunun ne demek istediğimi anlar. İthalatla ihracatın arasında sekiz buçuk milyar dolar eksi vermişiz. Siz gidiyorsunuz binlerce hayvan getiriyorsunuz. Getirenler belli. Kayalar grup. En büyükler. Verdiniz abi kolpacıların eline hayvancılığı. Verdiniz, tuttunuz tarımı büyük çiftliklerin eline. Büyükler isteyen istediği gibi oynatıyor. Başalan köyündeki Murat da eziliyor. Filan köydeki Ahmet yerin dibine giriyor. Borcunu ödeyemiyor, icralık oluyor. Ondan sonra millet Ziraat Bankası'nın kapısında traktör de yakar. Ya bir kuruş kredi almadık. Şu ahırın bir kuruş borcu yokken isyan ediyorum ya. Ya borcu olan insanlar ne yapsın ya? Biz peşin para yem alan arkadaş insanız ya. Peşin para yem alıyoruz. Her aldığımız yerde on lira yirmi lira çuvala konur mu ya? Sayın Cumhurbaşkanı, sizin söylediğiniz kimse tiye almıyor. Bu ülkede bu Cumhurbaşkanı kimse tiye almıyor arkadaşlar. Adam diyor kiraya yüzde yirmi beşten fazla zam yapılmayacak. Adam yüzde yüz zam yapıyor. Ondan sonra yemci zam yapmayacak. Yeme zam geliyor. Gübrede zam yok diyorlar. Gübre zamlanıyor. Mazota zam yok diyorlar. Her gün zamlı mazot alıyoruz. Bir iniyor bir çıkıyor. Mazotla işimiz olduğu zaman mazot tavan, işimiz olmadığı zaman dibi görüyor mazot. Böyle bir ya böyle bir iş olabilir mi ya? Böyle bir tutarsızlık olabilir mi arkadaşlar? Bugün isyan ettim. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Belki yanlış kelime kullanmış olabilirim ama ben tamamen saf ve temiz duygularımla çiftçi, yetiştirici, üreticiler için burada bunu dile getirmeye çalışıyorum. Vermiş olduğunuz hiçbir destek yerine gitmiyor sayın yetkililer. Hiçbir destek. Adam ekmeyen tarlaların yirmi senedir burada mazot desteğini, gübre desteğini alıyor. Dönüm parası alıyor. yüz elli dekar alan istiyorum. Eğer bir dekar parası alıyorsam Rabbim bana çocuklarımın yüzünü göstermesin. Benim ektiklerimin, benim ektiğim tarlaların desteklerini kim alıyor?
Almıyoruz arkadaş. Vatandaşı, köylüyü, çiftçiyi dilenci ettiniz ya. Biz dilenci değiliz ya. Biz bir ara milletin efendisiydik. Ne zaman milletin yerin dibine girdik ya? Milletin en düşük seviyesinin altındayız arkadaşlar. Şu ülkede mülteciler bizden daha değerli ya. Ben böyle bir şey görmedim. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Getirmişler deve gibi hayvanları. Enseleri belli değil. Yüzü gözü bir değişik. Bizim toplumumuza uymayan, çok itici sıfatıyla Allah'ın yarattığı bir hayvan ama öyle bir cins ama ama bize de bizim toplumumuzda görülmeyen hayvanları getirdiniz, kesiyorsunuz. Görev zararı yazarsınız. Yarın da milletin cebinden vergi olarak alırsınız geri. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Kusura bakmayın. Herkes hakkını helal etsin. Bu akşam isyan ettim. Etmemek de elde değil arkadaşlar. Bugünkü zararım şu danayı kestiğiniz zaman on yedi bin T L arkadaşlar. Olabilir mi böyle bir şey arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanım, yem fiyatları artmıyordu ya. Siz artmayacak dediğiniz günden itibaren altmış yetmiş lira zam geldi yeme. Kusura bakmayın. Sizi bu ülkede dinleyen yok Sayın Cumhurbaşkanım. Yetkililerinize söyleyin o büyük yem firmalarını. Ben Matlu Grup'tan alıyorum. Bakın sizin dediğiniz günden beri pro yeme kaç para zam geldi. Bizlere kızmanızın bir anlamı yok. Gidin o sanayicilere kızın. Gidin o sizi yanlış bilgilendiren, hadi e, ithal açıp deyip de açıp ithali kendi çiftliklerini dolduran, et fiyatını tavan yaptırıp kendi etini kesip sonra üreticinin etini yerle bir edenlerden hesap sorun. Bizden hesap sormayın. Yazık günah arkadaşlar. Vallahi isyan ediyorum ya. Ben buna ben anlamış değilim. Vallahi bazen gerçekten yapmış olduğum işten utanıyorum. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı, bol, bereketli kazançlar diyeceğim ama yani Allah versin bereketini. Biz kazanmıyoruz arkadaşlar. Allah verirse işte bereketlenecek. Bize çünkü bu toplumdan hiçbir şey gelmiyor. Yani bizim bu yöneticiler bizi her zaman yerle bir alaşağı ettiler ya. Bir günde şu yani elli başlık bir işletme günde o bir gün içerisinde on dokuz, on yedi, on sekiz milyar zarar ederse vay bizim halimize. Vay bizim halimize arkadaşlar. İki aylık emeğimi çaldınız. Sayın Cumhurbaşkanı, iki aylık emeğimiz çalındı. Siz ne derseniz deyin. Sizi hiç kimse dinlemiyor şu anda Sayın Cumhurbaşkanı. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.